Kahramanmaraş merkezi Pazarcık depreminde yirmi dört bine yakın insanın hayatını kaybettiği Hatay'da üniversite öğrencileri aylar sonra yeniden ders başı yaptı. Depremde çok sayıda öğrencisini ve eğitimcisini kaybeden Mustafa Kemal Üniversitesi'nde yaklaşık üç bin üniversite öğrencisi eğitim hayatına başladı.
Arkasından da iyi bir öyküden sonra muayeneye geçeceğiz. Değil mi? Muayenede
İdareciler tarafından yeni eğitim öğretim dönemine yetiştirilmek için özenle tadilattan geçirilen eğitim yuvalarında öğrenciler uzun bir süre ayrı kaldıkları öğrenim hayatlarına kaldıkları yerden devam etti.
Burada hemşirelik öğrencisiyim, ikinci sınıf öğrencisiyim. Uzun bir aradan sonra e, okula geldik. İlk etapta online eğitim görmüştük. Bizim için çok daha iyi oldu yüz yüze eğitimi görmemiz. Çok daha rahat ediyoruz şu an. Yani çok daha iyi oldu. En azından e, çevremizdeki insanlarla iletişim kurmak, farklı insanları görmek, eskiden hayatımızda olup görüşemediğimiz insanları görmek iyi oldu.
Evet, depremde ben de buradaydım, yurttaydım. Bayağı sekiz dokuz ay uzaktan eğitim gördük işte. Daha bugün başladı okul.
Peki düşüncelerin nedir?
Güzel gidiyor.
İyi oldu mu sence?
Bence çok iyi oldu cidden. Çünkü psikoloji dayanmıyor cidden. Derslerimizin başlaması gayet iyi oldu.
Derslerin başlaması gerekiyordu ya. Ee, çok uzak kalmıştık okuldan bayağı. Pandemi olsun, işte Covid olsun, işte bu deprem olsun falan. Başlaması gerekiyordu bir şekilde. Başladı yani. İyi oldu bence.
Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Veysel Eren deprem sonrası yapılan çalışmalar ve gelecek planlamaları hakkında bilgiler verdi.
Hatay altı Şubat ve yirmi Şubat deprem, depremlerinde en çok yıkılan kent oldu. Ama kentin yeniden ayağa kalkabilmesi için eğitim son derece önemli bir sac ayağını oluşturmaktadır. Yine biz eğitimi aslında yüz yüze yapmak istiyoruz ama bunun için gerekli çalışmaları yapıyoruz. Ama takdir edersiniz ki çok büyük bir yıkımın olduğu bu deprem sonrasında tüm binaların tadilatının gerçekleştirilmesi mümkün olmadı. Tadilatını gerçekleştirdiğimiz binalarda yaklaşık altı yedi bin civarında öğrenciyi yüz yüze eğitime davet edebilecek durumdayız. Fakat öğrencilerin sadece eğitim alacakları sınıfların hazır olması yetmez. Aynı zamanda barınma imkanlarını da bizim göz önünde bulundurmamız, bunu da hazırlamamız gerekiyor. Bu bağlamda paydaşlarımızla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde üç bin civarında öğrenciyi bu yıl için yüz yüze eğitim öğretime çağırdık. Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi ve bir de Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun ikinci sınıflarını, bunlar uygulamalı olan eğitim alanları. Dolayısıyla bunları yüz yüze eğitime çağırdık.